Çağımızda evlilik... Aykut ne var ağzında? Hocam Aykut uçuyor. Salak salak konuşma be!
Abi selamun aleyküm.
Ben memeli mestan falan bilmem. Baktım iki tane koca burun deliği üstüme üstüme geliyor. Aman tanrım dedim.
Allah belanı versin, otobüs git artık ya.
Kendimi parçalara ayıran.
Arkadaşlar, oyuncu sendikası ile ilgili...
Git bana benzeyen ya da benzemeyen birini...
Ya satarım, ben satarım. Ustam.
Usta. Ustam. Ustam ölmüş, ben, ben satarım.
Ulan lan lan lan. Bu ne şimdi? Hep böyle yapıyorsun ama. Kendimi kandırılmış hissediyorum.
Tiskiniyorum.
Selam. Sosyal kafaya hoş geldiniz.
Kanka Vine'dan bahsetsene biraz. Vazgeçtim, boş ver.
Baba kaç yaşına bastın?
elli bir.
Ben on sekiz.
Oo. Balkanlardan gelen soğuk havadan. Kurban olduğum yadriye.
Balkanlardan geliyor.
Yapma! Kalkmışken su da getir lan.
Kalkmışken kumandayı da veriver yavrum.
Kalkmadım, Allah çarpsın kalkmadım.
Gel abi gel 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 gel. İn abi in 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 in. In. Yemek söyle abi söyle söyle söyle. Kenara damlatma abi işe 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 işe.
Çocuk beni öptü.
Kim öptü? Hangisi o ya? Dur bakayım. Hangisi öptü ya?
Sen niye sağa sola elektrik saçıyorsun ya? Ne diyor anlamıyorum ki zaten.
dokuz kiloydum. Belim bak. Bu kadardı. Sokakta gören bir daha bakardı. Ama bu babam beni bitirdi.
Ay abi çok yoruldum ya, dur.
Ona lan sütyen mi?
Ya abi sen evde sütyenle mi dolaşıyorsun? Ben rahat edemiyorum. Ne
Evet, çok pis rejimdeyim kızım. Ben hep diyet bisküvi falan yiyorum yani. Kesin zayıflayacağım net.
Her telefona sen çık, her kapıya sen koy.
Yok çocuğum ama dedi ben mi?
Rabbim hep sev onları.
Ne haber çocuklar?
Yalnız Sibel Hanım, bu devirde kimse sultan değil, hükümdar değil.
Aa, manyak mısın?
Ne yapıyorsun lan sen? Şu çocukla öpüşen senin sevgilin değil mi?
İkizi herhalde ya. Bana yalan söylemez çünkü.
Kalem var mı?
Al sana kalem.
Anam ne yaptı? Öğretmene söyleyeceğim.
Yengen ne yemekler yaptı var ya. Çorbası pilavı tatlısı. Ne çorbasıydı? Şey karılı kızlı.
Analı kızlı o gerizekalı aklı fikrin karı da kızlı. Çantama mendil versene.
Bakkacan yaptın yiyecek mi?
Kardeşim bak her seferinde daha sonra hatırlat diyorsun. Buraya üç tur gidip geliyorum buraya. Ya adam gibi oy ver ya da sil.
Evet çocuklar, çiçek oluyoruz. Beyler sessiz, bu da kafa yani ya.
İlla hayvan gibi bağıralım mı? Bundan mı anlıyorsunuz siz?
Aşkım kızın dediğine nasıl inanırsın? Yalan çiftira. Neymiş? Benim tersim pismiş. O kızı bir elime geçireyim var ya. Aa!
Aşkım sana hediye aldım.
Ay inanmıyorum. Ay çok güzel.
Aşkım sana hediye aldım.
Sağ ol. Sen kaç yaşındasın? Allah ne yalan söyleyeyim. kırk de. kırk.
Beni böyle kesin beğenir. Ay kız çok mu seksi oldum? Son arabayı sil, mesajları sil, hazırım.
Buyur abi.
Tut kaşımdan çek götür beni.
Oo baby.
Ya bu güzel.
Hadi prenses gel ve otur yan koltuğuma. Prensesin geldi.
Geliyorum aşkım, hemen telefonumu unuttum. Ne yaptınız? Banu'yla barıştınız mı?
Meriç çabuk hazırlan, kızlar bekliyor.
Abi bavullar karışmış olabilir mi?
Yok mu oğlum, hazırım ben.
Anne ben banyoya giriyorum.
Islatma oraları.
Ne yapayım anne? Kolonyalı mendille mi sileyim kendimi?
Gençler bu ekranınızın hali ne ya? Çıkıp ben mi sileyim illa? Tişörtünüzün kenarında mı yok?
Ya yarın akşam görüntülü konuşsak? <laughs> Yok canım. Ya kafamı streçledim de. <laughs> Alo.
Söndürün kalbimi gidiyor.
Anne parmağım çizildi.
Ay ne yaptın? Baba kolum koptu. Abartma lan. Eşşoğlu eşek.
Bakırköy'den giriyorum. Gir. Bakırköy'ün ta anasını avradını ne kadar Bakırköylü varsa hepsini sahilden itibaren sırası.
Ulan ne yapacaksın, ne yapacaksın? Ulan ne yapacaksın? Gel. Kayseri mantının önündeyim gel. Arasın dursun enayi.